Dünyanın en iyi futbolcusu olan Cristiano Ronaldo'nun başarısını tesadüf sananlar veya özel bir yetenek olduğunu düşünenler yanılıyor. Çünkü bu insanlık dışı bir fiziği oluşturan programlı ve disiplinli idmanlar, sağlıklı ve sıkı bir diyet. Cristiano Ronaldo'nun diğer yetenekli futbolculara göre bile daha az yağ oranına sahip olmasının en büyük sebeplerinden birisi çok spor yapmasının dışında boğazından geçenlerin ne olduğudur. Cristiano Ronaldo'nun yakınında bulunan deneyimli isimlerin söylediği en önemli şey, ideal ve güçlü fizik sağlıklı beslenme ile başlar. Yani Cristiano Ronaldo sadece iyi spor yapmıyor, aslında çok ama çok sağlıklı besleniyor. Cristiano Ronaldo'nun beslenme alışkanlıklarındaki başlangıcı oluşturan en önemli detaylardan birisi yüksek miktarda yağ ve şeker içeren besinlerden uzak durması ve bunları nadiren yemesidir. Ayrıca asitli ve alkollü içeceklerle de arası hiç iyi değil. Bu sebeple ideal bir fiziğe sahip olmanın temelleri bu şekilde atılıyor. Cristiano Ronaldo'nun beslenme alışkanlıklarının en önemli odak noktalarından birisi proteindir. Aslında sadece Cristiano Ronaldo için değil, tüm sporcuların, hatta sporcu olmayıp sporla ilgilenen herkes için önemli bir besin kaynağıdır. Ancak gerçek anlamda yoğun idman ve spor programına sahip olmayan kişilerin aşırı protein tüketmeleri de zararlıdır. Cristiano Ronaldo gibi çok çok sıkı idman yapan bir sporcunun çok fazla protein tüketmesinin nedeni bu maddenin yıpranmış damarları, kasları ve bölgeleri onarmaya yardımcı olmasından kaynaklanmaktadır. Ronaldo'ya idman yaptıran hocalar proteinle ilgili şu açıklamayı yapıyor. Protein kas yapınızı güçlendirir, aynı zamanda size enerji ve güç verir. Protein oyun boyunca esnekliği ve çevikliği arttırır. Cristiano Ronaldo günde ortalama altı öğün yemek yiyor. Bunlar ana öğünler ve ara öğünler olarak ayrılıyor. Güne sabah kahvaltısı ile başlayan Ronaldo bunu takiben, ara öğün, öğle yemeği, ara öğün, akşam yemeği, atıştırmalık şeklinde devam eden bir yeme içme programına sahip. Cristiano Ronaldo kahvaltıda protein ve karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyi tercih ediyor. Meyve, tam tahıl, yumurta, süt. Cristiano Ronaldo öğle yemeğinde düşük kalorili bir yeme programını tercih ediyor. Meyve, sebze, yağsız tuzsuz makarna. Vitamin ve mineral açısından zengin yiyeceklerle yapılmış, yağsız, tuzsuz düşük kaloride bir salata. Cristiano Ronaldo akşam yemeğinde lif, protein, vitamin ve karbonhidrat açısından zengin yiyecekleri tercih ediyor. Tavuk göğsü, balık veya yağsız kırmızı et, yeşil fasulye, pirinç, meyve. Herkesin bildiğinin aksine sporcular için yağ alımı da çok önemli. Burada en önemli olan sağlıklı yağları tüketmek. Sadece fındık, balık ve yumurtadan sağlıklı yağları alıyor. Kanalımıza abone olmayı, başkalarının da videodan faydalanması için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize sağlıklı bakın.